Selam Lunalarım, kanalımıza hoş geldiniz. Twitter'dan olayla ilgili açıklama sonunda geldi. Olay ne bilmeyenlere de kısaca aktarayım. BTS'yi gay ve ateist destekçisi olmakla suçlayan bir grup siber saldırılar gerçekleştirdi. BTS Volt orijinal hesabıyla birçok ARMY'nin Twitter hesaplarını da kapattırdılar ve bu saldırıların devam edeceğini belirtiler, açık açık tehdit ettiler. ARMY'ler Twitter'da başlattıkları etiketlerle Twitter'a baskı uyguladılar ve sonunda Twitter'dan da net bir açıklama geldi. Gelin bu mutlu gelişmeye beraber bakalım. Merhaba, aldığımız diye MSY bilgileri araştırıyoruz. Bunların geçersiz olduğunu da tespit ettik. Bu bildirimlere yanıt olarak hesabınızdan kaldırılan materyaller geri yüklendi. Materyali zaten sildiyseniz materyal eski durumuna getirilmeyecektir ve hesabınız cezalandırılmayacaktır. Teşekkürler. Bangtan'ın içinden geçeceğiz diyen anti topluluğundan şimdilik bir haber yok ama ARMY'ler birlik oldular ve seslerini duyurdular. Sizlerin de bu konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Sağlıklı kalın canlarım.